Yeni bir videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir. Valla ben bugün oyunda tam anlamıyla e, kafayı yedim. Çünkü yok abi, yani biz bu oyuna katli surette sola giremeyeceğiz herhalde. Tek başımıza oyuna giremeyeceğiz. İlla yanımıza birilerini almamız lazım. İlla üç girmemiz, beş girmemiz falan lazım herhalde. İşkenceye döndü oyun. Sabah girdiğimin birinci dakikasından itibaren e, non-stop ya toksik var, ya troll var, ya feeder var, e, ya başka bir şey var. Var yani illaki bir şey oluyor. Mesela bu maçta da tankımız yok. Canlandırılı Nana var takımda. E, yani mesela Cyclops oynuyorum. Önümde bir tane tanka kitle kontrolü olan bir insan evladına ihtiyacım olabiliyor Cyclops oynarken. Ama maalesef yok mesela şu anda. Yine e, yoruyor bu şekilde oynamak. E, ne desem bilmiyorum açıkçası. Birazcık zorlanıyorum açıkçası. Takım kurdum. Kurduğum takımdaki arkadaşları bir araya getirmek nasip olmuyor doğru dürüst. Ekibe e, tekrardan yeni böyle hani oyuna zamanını ayıracak bir şeyler yapmak isteyen insanları çekeceğim. Mesela bir tane arkadaşım var. beş girmek istemiyormuş. Fiske atacak o. Tamam, bayağı hasarladım. Onlar base'lik oldular şu anda. Abi Cyclops oynamaktan acayip keyif alıyorum şu son dönemde. E, direkt mainledim. E, ben bu çarı sokarım yani globale de, T R'ye de. Çünkü baktım öyle çok muazzam yüksek bir sokak puanı gerekmiyor Cyclops'u sokmak için. Aynı zamanda şunu söylemiştim size. Kadita'yı dünya sıralamasında işte ilk onu sokacağım. Çabalayacağım bunun için. Bunu dediğim günden itibaren daha gün yüzü görmedim Kadita'yla abi. Hangi maç alsam kaybeden takımın M V P'siyim ve artık sıtkım sıyrıldı. Hani sevdiğim kardeşlerimle iyi oynadığını bildiğim insanlarla girsem de maç kazanamıyorum. Tek girsem de maç kazanamıyorum. Ama sürekli losing team M V P modundayım. Kaçarım. Abi sen yani Franco, Allah'ım ya Rabbim ya. Lak laka daldık yine unuttuk takım, rakipte Saber var falan. Hiç aklımız bir karış havada. Ya zaten hani şunu görüyorsunuz. Karşımda Franco var, Odette var. İki kişi var. Ben tek başımayım midde. Takımın tankı yani support'u olarak oyuna giren Nana gitti Hanabi'yi kastırıyor. Yani sanırsın ki geçen iki sezon öncesinin şeyindeyiz. Metasındayız. Kankam devam et, devam et. Ya kankam ultimi attığımı görüyorsun adama, neden devam etmiyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Adam Jav almış. Jav'da uzmanlığı yok. Misal örnek veriyorum. Ee, yani sıtkım sıyrılmış vaziyette bu insanlardan. Avrupa serverı bayağı sıkıntı. T R'ye atmıyor beni. Ben oyuna bağlanırken Wi-Fi ile bağlanıyorum. Sun cana bak, kafayı yersin. Fiskem olsa yani Saber var diye şey yapamadım. O adamı gördüm.
Kanka bari onu ben alsaydım ya. Öldük mü? Beni ultilerse öleceğim. Öldüm. Güzel. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Oyuna efsanevi bir başlangıç Cyclops'tan var ya. Safla oynanmıyor bu çar ya. Fiske alacaksın abi. Sırf Saber var diye hani ileriki seviyelerde tek yemeyeyim diye saf aldım. Çünkü konsantre enerjiyi çıktıktan sonra Saber beni kaldırsa da tekleyemez diye düşünüyorum. Bakalım. Lord'dalar. Bizim Jav hak getir abi. Ne rotasyondan haberi var ne de dünyadan bir haberi var adamın. Sıfır yani. Ruby de orada tek başına olduğu için ölecek. İşte maçlar böyle geçiyor abi. Ya şimdi ben mesela sıfır iki sıfır oynuyorum ama ya şimdi bu benim kötü bir oyuncu olduğumdan mı? Yoksa benim takımımda ee, at kanka o adamı. Allah'ım ya. Ya beni o kadar yordun ki. Ya ben mi kötü oyuncuyum yoksa benim takımım aptal saptal bir pick mi attı abi? Yani insanları da suçlamamak lazım abi ya. Bazı şeylerin birçok sebebi var. Ben abi X P alamadım. Ah, gold alamadım, herif attı. Uzağa attı. Gold alamadım ya. Derinin zoruna bak. Ben de senin farmını çalayım kardeşim. Gel. Açarız burayı. Şöyle arkada durayım da Saber gelirse sizi kaldırsın, beni değil. <laughs> Şuraya bir de late game'de yargı dağıtırız. Hiç sıkıntı yok. Bir tane maç çıkarttım geçen gün C Y C ile. Bunu kestik abi. Oğlum bitmedi fiskeleriniz. Onu da keseyim. Bunu oyna. At oğlum aşağı. Çok güzel. Abi bazı, bazı zamanlarda böyle standart şeylere uymayacaksın abi. Nana burada mı? Hanabi de mi burada? Ben de geleyim abi. Çökelim koridoru o zaman. Açalım orayı, yaralım, geçelim abi. Yani standart bir şey yok abi. Bu oyun strateji, strateji oyunu. Her şeyi yapabilirsiniz. Her şey mümkün bu oyunda abi. Biz bu maçı kazanırız ayrıca, onu da söyleyeyim. Ruby birazcık dayansan. Beni bir görün abi. Çok güzel. Ah oğlum niye öldüm lan? Yanmaya mı öldüm ben? Amblemi ne bu çocuğun? Yakma girmiş Kusyon'a. Kusyon'a da yakma girmezsin be kanka. <laughs> Hey Allah'ım, yakmaya öldük ya. Neyse çok da problem değil. Olacağı varmış. Ee, birkaç gündür yoktum. Yaklaşık altı gündür kanala video atmıyorum. Ee, açıkçası hem kendi bireysel işlerim vardı hem de çok da fazla şey yapamıyordum yani. Fokus bir vaziyette değildim.
Abi ne yapayım ki ben bu adama ya şimdi Allah aşkına ya. Herif bizi çekti. Arkadan Saber geldi zımbaladı. Ne yapayım ki? Yapacak hiçbir şeyim yok. Safım olsa çıkayım o Saber'ın ultisinden. Ama safım da yok. Safta doksan saniyede dönüyor. Şimdi şu konsantre enerjiyi çıktıktan sonra hayat benim için daha da güzel olmaya başlayacak. Toparlarız abi. Late game'i biz de bu maçın, sıkıntı yok. Dediğim gibi işte bir altı gündür falan video atmıyordum. Açıkçası hem videoya fokuslayabilecek bir pozisyonda değildim mental olarak. Şunu bir tutayım. At oğlum aşağı. Sen de gel. Öldü o. Ben de o. Güzel. Hem de işte dediğim gibi yani bir oluşumun içerisindeydim. Bir ekip kurmaya çalışıyorum. Ekibimle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir tık bir puan kasayım dedim. İşte iki yüz küsur puanlardaydım. Şu anda üç yüz. Bugün bir otuz kırk puan kaybetmişimdir solo, solo queue'da. Tuttum onu. Kes abi bunu. Hiçbir şey yapamaz. Şimdi şunun blue'suna bir çökelim abi. Almış mıydı blue? Almamıştı. Tamam, güzel. Tamam, maçın late'ine doğru gidiliyor. Ben konsantre enerjimi de çıktım. Bu dakikadan sonra şey yapamazlar yani bana. Oğlum. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ne yapsam yara etmez orada. Abi adam dibime girince benim skill'leri ayarlı olduğu için otomatikman rakibi attı. Ormandaki Blue'yu da alamadım abi. Incredible. Aslında orada kahraman kilit modu açılıyor. Kahraman kilit modunda rakibe kilitliyor. Onu oradan kaldırıp ormana döndürebilirdim skill'i ama olmadı. Oğlum Jav azıcık tank kas be kardeşim. Tamam, kestiniz onu. Güzel. Hiç mi tank kasmadın sen? Midas çıkmış bir tek. Hmm, şunu ver bana. Bir kar sopası çıkabiliriz bu rakibe. Güzel olabilir. Niye kaçıyorsun oğlum? Gelsene Gusion'sun sen oğlum. Utan utan. Oynadığın oyundan bir de harika oyun atıyor abi, adam topukladı. Bir de harika oyun atıyor ya. Ciddi olamazsın sen kardeşim ya. Good game atıyor adam bana. <laughs> Tipe bak ya. Hani fiskem de yok, safım var. Gel tek at yani abi. Kim kimi teklerse. Bu kadar da topuk modunda oynamazsın bir oyunu ya. Sen onu bana versene kanka. E kanka sen sadece minyon itmeye oyuna girdiysen bari bir maşa falan alsaydın ya. Gusioncum kardeşim. Aman diyeyim. Şeytan doldurur Saber. Aman diyeyim kardeşim. Yapma, yanarız. E
Our turret is under attack.
Tekingen Streise. Arkasını görmediğin yere girersen böyle olur kardeşim. Ya açıkçası hiçbir şekilde hard bir fokus şekilde maça girmedim. Hani kanalıma bir tane <laughs> video atmış olayım en azından. Birazcık sizle de sohbet etmiş olayım. Hani birazcık derdim o açıkçası. Ee, bir çekiliş başlatıyorum bu arada Instagram'da. Bugün Instagram'dan e, çekilişe katılabilirsiniz. Videonun altına, e, video diyorum ya. Instagram postunun altına I D numaranızı yazarak e, çekilişe katılabilirsiniz. Bir tane mesaj atmanız yeterli. beş yüz tane aynı mesajı atmanıza gerek yok. Bütün mesajlar içerisinden herkesin attığı bir tane mesaj değerlendiriliyor benim çekilişlerimde. Daha fazla yazan daha fazla hak kazanıyor diye bir şey yok. Spam yapmaya gerek yok. Bir de Angelina Jolie'yi, Cristiano Ronaldo'yu falan etiketlemezseniz sevinirim dostlar. Kanka sen oha oha abi bu kadar mı topuksun ya? Adam direkt bütün mal varlığını attı ya kaçmak için. Ya sen ciddi misin ya? Öldürün kanka beni. Hayır. <laughs> Saber sen neden ulti atıyorsun oğlum? Ben zaten öldüm ki. Hani zaten öldüm ki. Bir de yan çapraz çalının oradan Saber çıkıp ulti atıyor <laughs> bana kulenin altında. Oğlum zaten kitlemiş Franco. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Deli. Oyuna fokusum o kadar yok ki. Nasıl toparlayacağım kendimi bilmiyorum oyunda ya bu şekilde. Yani var ya kopmuş vaziyetteyim bu aralar. Katli surette istediğim şeyleri yapamıyorum. Ya bugün özellikle. Hani dün mesela güzel gitti. Çok fazla maç kazandık falan ama bugün aldığımı verdim abi. Yine solo takıla takıla. Yok abi. Muhtaçsın. Birileriyle gireceksin bu oyunda. Tek başına puan zor abi kasmak. Neredesin? Abi şu kar sopasını biri bana bulsun Allah aşkına. Yani sizin de bu şekilde bir moda düştüğünüz oluyor mu? Negatiflendiniz, toksiklendiniz. Böyle ardı ardına her şeyin kötü gittiği günler. Şöyle bir farm atalım abi biz ya. Ben... Abi bunu kim aldı lan buradan? Gir ya Lord'a. Gelin alalım ya. Defleyemezler. Defleseler bile her yeri açarız. Zaten inhibitörleri kaldı bir tek adamların. Ver o Lord'u baba. Oynayın ona. Oyna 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 oyna. Atayım ormana şu ultiyi bir. Şunu bir kes ya. Sen kimsin oğlum? <gasps> Ultiyi de ormana yedirdim çaktırmayın. Şunun bir ultisini almam yok mu? Ah üstüme gelir sandım gelmedi.
Your team destroyed a turret.
Keserim ki. Can çalmam var aslan parçası. Öyle üzerime gelme benim. Yat oğlum aşağı. Gel buraya gel. Gel. Hayırdır sen? Odette bize sıkıntı. Manam bitti sayılır. Aha. Yes. Kar sopası, kar sopası.
Your team destroyed a
Seni de kestim. Seni de kestim. Uh. Abi ne oynadık be. Kardeşim vur kuleye vur. <laughs> Bana değil, bana değil. Ya o kadar kişinin arasından bana değil ya. Abi günah keçisi miyim ben ya? Neden ben? <laughs> Neden? Allah Allah, tipe bak ya. Bu nedir ya? Neyse sorun değil abi. Kazandık. Sonunda da güzel oynadık. Güzel oyunculuk yaptığıma inanıyorum orada. Bir şeyler yaptık işte. <laughs> Fena değil de. Şimdi bir hasarımıza bakalım. Abi Cyclops'un late game'i inanılmaz güçlü. Çok büyük hasar veriyorsunuz rakibe. Bak şimdi mesela bronz almışım ya. Hasara bak abi. Bak baba hasara. Gerçi öyle çok fazla hasar da vermedim bu maç ben ya. Ama bir bakacağım, yine de bakacağım. Sonda bayağı bir hasar. yüzde otuz. yüzde otuzdan aşağıya düştüğümü hatırlamıyorum. Şu maçların herhangi bir tanesinde. Katli surette yüzde otuzdan alta düşmüyorum. Ee, çok güçlü bir char, late game'de inanılmaz iş yapıyor. Çok fazla uzakçılara karşı sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Slow atan uzakçılara karşı. Ama onları da W basıp fiske atıp ultiyi çaktığınız zaman tekliyorsunuz late game'de. Tam bir suikastçı katili özellikle late game'de. Gördüğünüz Saber'ın yediği teke. Durum bu şekilde. Ee, Cyclops kasmaya devam edeceğim. Bir baktım üç günde böyle bir iki bin altı yüz elli iki bin yedi yüz arasında bir M M R kasmışım. E bir üç yüz M M R sonra, üç yüz elli dört yüz M M R sonra zaten dünya sıralamasına sokmaya başlamış oluruz char'ı. Char keyifli. Oynamaya devam edeceğim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi Instagram hesabıma gelin. Paylaşacağım postun altına I D numaranızı yapın, yazın, çekilişe katılın. Birinci epik kostüm, ikinci de beş yüz doksan dokuz elmaslık bir tane kostüm kazanacak. Çekilişlerim ara ara devam edecek bu şekilde. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar.